Bir Arduino tabanlı mikro denetleyicimiz, yani ürünümüzün beyni. Bir adet gaz sensörümüz, bir adet pH sensörü bulunmakta. Mobil uygulamamız ise mobil uygulamamızla bağlantıya geçmek için de bir kablosuz bağlantı modülü kullandık. Eğer mobil uygulamamız yoksa LCD ekranımız, 2 adet LED'imiz ve ardından da bir adet sesli iletişim için buzzer kullandık. Sistemin nasıl mobil uygulamayı göstermek gerekirse şu anda taze bir numune deniyoruz ve şu anda ölçüm başlat dediğimizde durum taze olduğunu gösteriyor. Fakat bayat bir ürünü aldığımızda geçelim şöyle. Bozuk bir numune denediğimizde LCD ekranımızda bozulmuş olduğunu ve mobil uygulamamızdan da durumun bozulmuş olduğunu görebiliyoruz. Ki ekstradan da gaz değerini ve pH değerini de öğrenebiliriz. Zaten pH bozulduğunda kırmızı dediğimiz yerine ardından sesli iletişimde buzzer ekranının buzzer sesini duyuyoruz.
Projemiz tavuk son zamanlarda artan gıda zehirlenmeleri sonucuyla yapılmış bir projedir. Projemizde tavuk etinin zehirlendiğinde, zehirlenme tehlikesi olduğundaki dışarı salgıladığı gazları ölçüyoruz. pH değerini ve salgıladığı gazlar amonyak ve hidrojen sülfür gazlarını ölçüyoruz.
Burada gıda zehirlenmesini engellemek amacıyla arkadaşlarımla birlikte bir proje geliştirdim. Bu projeyle mümkün olduğunca her yıl artan gıda zehirlenmesini daha da düşürmek ve ucuz maliyet, fazla maliyet çıkmadan ucuz bir şekilde ve daha hızlı bir sonuç elde ederek bu sorunu çözmeyi planlıyoruz.